Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şu şekilde buyurur. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Açılış konuşmasını yapmak üzere hocamız Ahmet Şimşek'i mikrofona davet ediyorum.
Hocam kameraya yetmiyoruz.
Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Karayusuflu Köyü Yaz Kur'an Kursu öğrencilerinin hazırlamış olduğu Hatim programına hepiniz hoş geldiniz. Böyle anlamlı bir günde bizleri yalnız bırakmayan Meriç İlçe Müftümüz Sayın Şaban Çakmak hocamıza, Meriç Merkez Camii İmam Hatibi Sayın Metin Kıran hocamıza ve Hasırcı Arnavutköy İmam Hatibi Sayın Mustafa Özcan hocamıza huzurlarınıza teşekkür bir borç biliyorum. 24 Ağustos 2007 günü başlayan bu yaz Kur'an kursu bugün sona ermekte. Kursa katılan, düzenli olarak katılan öğrencilerimiz bu kurs sayesinde birçoğu Kur'an-ı Kerim'in yüzüne okumayı öğrendi. Kendilerine hayat boyu lazım olacak olan namaz, abdest, oruç gibi temel dini bilgileri öğrendiler. Ve yine namaz sureleri dediğimiz Elem Tere Keyfe'den aşağısını güzel bir şekilde ezbere öğrendiler. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şeriflerinde de sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurmakta. Biz de Peygamber Efendimizin ideal gösterdiği o hayırlı insan olma yönünde Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı'nın emriyle ve ilçe müftülüğümüzün yönlendirmesiyle bu yaz Kur'an kursunu sona erdirmiş bulunmaktayız.
Yeter hocam ya.
Katıldığınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum ve Sayın Şaban Çakmak hocamıza ve diğer hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum.
Hocam benim belim ağrıdı ya.